Sizlere meydan okuyorum abla ve abiciğim. Biz artık bu kızla beraberiz ve sizleri yenebileceğimize eminiz. Gelebilirsiniz. Neden bu kadar uzatarak konuşuyorsun? Gerçekten sana sinirlendim. Sorun yok bence. Çünkü kesinlikle biz çok e, tek yumurta ikizleri olduğumuz için kesinlikle ama ikiz gücümüzle sizi yenebiliriz. Beni yendin şu an. Yani kafamı yere vurdun. Teşekkürler. Her neyse, bu kimsenin umurunda değil. Bir kere bizim pembiş güzel kalemize gelmeyecektiniz. Çünkü burası çok tehlikeli, tamam mı? Bu arada şu köprünün üstüne geçeceksiniz. Aa, bu kadar basit. Tamam. Peki. O zaman bizi bu asit dolu denize atamazsın. Şimdi bunu göreceğiz. Buraya gelmeyi deneyin bakalım. Evet. Şöyle gelebilir miyim? He he. Okey, o zaman gidiyorum. Olamaz Bulut. Sizlere bu yaptıklarınızı ödeteceğim. Ee, hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadı ki. Kendisi düştü zaten. Ve biz kazandık yine. İnanamıyorum ama burada asit dolu deniz olmaması gerekiyor. Çünkü buraya girdiğimiz an eriyoruz. Kimin umurunda ya? Zaten ben oynamak umurumda bile değil yani. Gidiyorum ben. Siz kendi kafanıza göre takılabilirsiniz. Ben oynamıyorum. Bak işte yine gitti. Üçümüz kaldık ve üçünüzle oynam ikinizle oynamak çok sıkıcı. Neden biliyor musun? Çünkü sizler küçüksünüz. Saçma sapan oyunlarınız var. Ben bunları oynamak zorunda değilim. O zaman oynama. Aa, seni zorla tutmuyoruz burada. Gidebilirsin. Git hadi. Orada kapı. Orada. Orada.
Her zaman olduğu gibi değişik olaylar devam ediyor. Alev ile magazin devam etmeyecekmiş.
Aman Allah'ım, çok saçma reklamlar var ya. Buna haber de denebilir. Yastık da çok iyiymiş ama yetmiyor. Ay sen hala burada mısın? Hala yumurta almadın mı? Çocuklara ne yapacaksın kahvaltıda acaba? Hala burada mı bekliyorsun ya? Elma varmış, o son elmaydı biliyor musun? Hala da yiyorsun yani. Yeter artık bu kadar ayılık. Git marketten bir yumurta al. Yoksa pişirecek hiçbir şeyimiz kalmıyor. Faturaları da yatırsan iyi olur.
Çok ayar oluyorum. Öf ya, bu da beni çok geriyor. Nasıl mutlu olabilirim acaba? Ha, buldum. Çocuklar mutlu olursa ben de mutlu olurum. Çocukların mutlu olabileceği bir şey varsa tabii ki de yaz tatiliyle ilgili bir şey. Çünkü yaz tatili geldi. Çocuklar zaten yaz tatili geldiği için yeteri kadar mutlu. O da yetmezmiş gibi üstüne yaz tatiline <gasps> tatil... Uykum geldi. Tamam, uyandım. Tatile gitmek olacaktır. Biz de nasıl olsa e, patronumdan izin alabilirim yani. Sonuç olarak bana hiç kızmaz yani. En kötü işçimiz sensin. Kusura bakma ama maaşına yüzde yirmi indirim yapıyorum. Evet, beni çok sever. <gasps> Uyandım. E, beni çok sever. Yani kesinlikle bana izin verir. O yüzden çocuklara şimdiden tatile gidebileceğimizi söyleyebilirim. Ah, çocuklar biliyor musunuz bu yaz tatilinde tatile gideceğiz. Antalya tatili. İnanamıyorum gerçekten mi? İlk defa bir yaz tatilini evde değil, Antalya'da geçireceğiz. Ve bu ilk defa daha önce hiç bu şehrin dışına çıkmamıştım. Okul gezilerine bile gitmiyorum. Ben de öyle. Hatta ben okulun bahçesinden dışarı bile çıkamıyorum ya. Okulun dışında öğlen arası kartım var ama gitmiyorum. Çünkü param yok. Çünkü dışarıda da yapacak bir şey yok. Çünkü çok kötü bir yerde okulum. Ben de çok şaşırıyorum. İlk defa bütün gün fi- film izlemek zorunda değilim. Daha doğrusu buna çizgi film demek daha doğru olur. Çünkü film falan izlediğim yok. Ben de ilk defa oyuncak oynamayacağım. Antalya'ya gideceğim. Yüzeceğim. Hmm, tamam. Ben markete gidiyorum. Ama ne alacağımı unuttum. Yumurta. Hatırladım. Ay kardeşim, inanabiliyor musunuz? İlk defa güzel bir tatile gidiyoruz. Orada yüzebiliriz. Çok güzel olur. Gerçekten yani oraya gittiğimizi düşünsenize. Deniz var, havuz var, bir sürü kaydırak var. O kadar güzel yemekler var. Su iki buçuk lira. Wow. O kadar pahalı su mu olur ya? Antalya'da çok turist olduğu için orası çok pahalı bir yer. Dolar için yani. Dolar mı? Hmm. Hemen bir kelime oyunu yapmam lazım. Sen niye sürekli bana bakıyorsun ya? Aa, hiç de bile. Aa, ne diyor? Aa. Ya hala siz onu mu diyorsunuz? Boş verin doları, euroyu falan filan. Hemen bir bavul hazırlamamız lazım. Oraya gittiğimiz zaman ne yapacağız? Her şey çok pahalı dedik işte. Oradan hiçbir şey alamayız. Yanımıza götürmeliyiz. Aynen öyle. Hadi başlayalım.
Neyin tantanası bu acaba? Hmm, annem daha bilmiyor galiba. O zaman ona sürpriz olsun. Kendi aramızda bir oyun oynuyoruz. Hiçbir sorun yok. Sevindim. Akşama anneannenlere gidiyoruz. Haberin olsun. O yüzden sakın üstünüze bir şeyler dökmeyin. Tüylerinizi de pisletmeyin. Tamam. Normalde herkes bavulunu toplasın o zaman. İşte bütün bavullarımız bu kadar. Bu bavul, bu da okul çantası. Okul çantasının içine de bir şeyler koyabiliriz. Nasıl olsa okul bitti. Aynen, hadi herkes istediği şeyleri alsın. Sonra da içine sığdıralım. Tamam o zaman ben direkt şunu almakla başlıyorum. Sence o sığacak mı? İkiye bölelim. Yarısını buna koyalım, yarısını buna koyalım. Vay be, bu kadar mal olduğunu hiç hayal etmemiştim. Peki o zaman benim ilk olarak almak istediğim şey güneş gözlüğü. Olmazsa olmazım. O senin değil ama. Öyle mi? Artık benim oldu. Ve benim değilse önemli de değildir. Tamam, kırma, sen takabilirsin. Sevindim. Hadi götürüyorum ben bunu. Ben de ilk olarak orada sıkılmamamız için, sıkılmamamız için Minecraft şeylerini alacağım. Kılıcımız var bir tane. Bir de kazma var. Dur koyayım. Ben de bakımıma çok önem veriyorum. O yüzden e, kurutma makinesiyle tarağımı al, alıyorum. Çünkü fön çekeceğim. Aslında benim fön çekmem gerek. Senin saçın yok ama benim var. Hem de çok güzel. Kimsenin umurunda değil. Yani susmalısın hemen. O halde ben de çok güzel şeylerimden alacağım. Parfüm mesela, orada pis kokmak istemem doğrusu. O oraya sığmaz ki. Ben de hep sığmayacak şeyler mi seçiyorum o zaman? Niye sizinki sığıyor da benimki sığmıyor? Kocaman şey almıyoruz. Mesela ben Ninja Reptile alacağım. Bir de su alacağım. Olmadı. Tamam tamam, ikinci çantamız da var. Bir kısmını oraya koydum. Artık e, bu sığar herhalde. Evet, bu da sığdı, bu da sığdı. Tamam, bizim bavullarımız hazır o zaman. Bekleyin. Bu olmadan hiçbir yere gitmem bir kere. Çünkü bu benim için kıymetli. Çok güzelim. <laughs> Evet, bayıldım doğrusu. E, e, olmaz mı yani? E, tamam. Tamam tamam, yüzde on indirmeyin maaşımı tabii ki. Peki özür dilerim. Peki peki peki, hoşçakalın. Galiba tutmadı. E, ben peki bunu çocuklara nasıl söyleyeceğim? Bu hazırlık da neyin nesi acaba? Bu bir oyunsa tabii ki de hemen toplayın. Her tarafı dağıtmışsınız. Niye bavulları ortaya çıkardınız? Artık söyleyelim mi? Söyleyelim.
Babam dedi ki bu yaz tatili boyunca tatilde olacakmışız. Antalya'ya gidiyormuşuz. Peki benim niye haberim yok da sizin var acaba? Ben bilmiyorum, kendisi söyledi bize. Çabuk boşaltın şuraları, öyle bir şey yok. Var, babam kendi dedi. Şey çocuklar, hala yumurta almadın değil mi? Ben sana yumurta al dedim. Sen gitmişsin bana sürpriz yumurta almışsın. Ben senden onu mu istedim? Ne söyleyeceksin? Çocuklar galiba tatile gidemiyoruz. Ne? O kadar hazırlandık ya. Aynen, o kadar hazırdım ki ben. Hatta o kadar hazırdım ki yani bunu bile taktım. Bunu bile taktıysam kesin hazırdım. Yani hazırım yani. Anladın herhalde. Bu da kafamda durmuyor ama. Ha, durdu. Ya ben de çok heyecanlanmıştım ya. Harbiden bir günün boyunca farklı bir şey yapacağımı düşünmüştüm. Ne yapayım, izin alamadım işten yani. Lütfen. Ay, kusura bakmayın. Ay inanamıyorum. Bakın ben size demiştim. Hadi toplayın buraları. Öf be, tamam. <laughs> Tamam, bir dahakine artık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın ve e, yorumlara da istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay. Üf, böyle iş mi olur? Tamam, sorun yok be. Ay var birazcık ama olsun. Püh, o kadar heveslenmiştim.